Hazır mıyız? Evet. Çok zor olacağını düşündüğümüz, ona göre hazırlandığımız bir müsabakaydı. Rakibimiz çok kaotik bir ortamdaydı. İki mağlubiyet almıştı. Biz de son 4 haftada 10 puan toplamıştık. Dolayısıyla rakibimizin iyi bir direnç vereceğini biliyorduk ama sahada ona uygun pozisyonları üretemedik ve ona uygun da oynayamadık. Bizi biz yapan değerlerimiz var. Bizim takımımızı bu noktaya getiren değerlerimiz var. O değerlerimizin hiçbirini bugün sahada yansıtamadık maalesef. Dolayısıyla çok iyi hazırlandığımızı düşündüğümüz fakat maç sonunda iyi hazırlanmadığımız ve iyi oynamadığımız bir maçı konuşuyoruz şu anda. Dolayısıyla bu maçlar olacaktır. Biz bu maçlardan derslerimizi çıkartırsak önümüzdeki maçlarımıza çok daha farklı bir yansıması olacaktır bize. Ama gerçekten bugün takımın oynadığı oyun, sergilediği performans ne oyuncularımın ne benim hiçbirimizin ne mutlu etti. Dolayısıyla da böyle bir sonuç çıktı ortaya. Daha da farklı da olabilirdi. Bugün biz çok kötü günümüzdeydik. Rakibimiz de iyi oynadı. Hak ettiği bir galibiyeti aldı. Pendikspor'u kutluyorum. Bundan sonraki maçlarında da başarılar diliyorum. İnşallah biz de bu hatalarımızı bundan sonraki maçlarımızda sergilemeyiz. Var mı sorunuz? Teşekkürler. Kolay gelsin.